Evet, benim.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Bodrum'a gelirken neydi burası?
Denizli Kale, Pamukkale dinlenme tesisi.
Denizli Kale'de Pamukkale dinlenme tesislerinde mola verdim.
Hı hı.
Baki arkadaşımla beraber, babası da çalıştırıyor, abi kardeş. Kendisi Marmaris'te. Buranın özel bir yemeğinden bahsetti. Şurada daha sonra göstereceğim ben size. Kapıda biberler asılı. Bu biberlerin cinsi neydi?
Kale biberi.
Kale biberi diye geçiyor.
Balon biber diye meşhur oldu.
Balon biber diye meşhur olmuş. Bugüne kadar bilinen bir şey fakat geçen sene meşhur olmuş. Bunun burada çok meşhur bir yemeği var. Onu bakacak şimdi kendisi şöyle.
Bu biber tatarı abi.
Ne?
Bunu biber tatarı diye geçiyor burada.
Bu biber tatarı diye geçiyormuş. Nasıl yapılıyor?
Evet. Bu biberler kuruduktan sonra ilk önce bıçak ya da çatalla delik açıyoruz kuru haline. Sonra kızmış derin yağının içine atıyoruz. Attığımız andan itibaren zaten 2-3 saniyede şişmeye başlıyor. Şiştikten sonra da alıyoruz. Yoğurtla üzerine patates cips falan koyuluyor. Yoğurtla birlikte tüketiliyor. Sarımsaklı veya sarımsaksız.
Çıtır çıtır oluyor diyorsun.
Evet, cips gibi oluyor.
Şey mi bu yoğurtla bir şey, yani et falan da konur mu mesela kuşbaşı et?
Efendim?
Kuşbaşı et falan koysan olur mu acaba?
Ne abi?
Et, kuşbaşı et.
Bibere mi?
Yok ya, bu yoğurdun kenarlarına.
Hmm.
Et.
Ya o şekilde değil de patates cips koyuluyor üzerine.
Yani patates çipsi koyunca bir et de koyulur, çökertme olur zaten. Değil mi?
Aynen doğru. <laughs> Bu buranın meşhur tatar diyoruz biz bunu. Yoğurtla birlikte yiyorsunuz biberi.
Yok ha, ben de aynı böyle. <laughs> Nerede? Ha, o tarafı çekiyormuşum. Siz de kendinizi tanıtın. Dur, ışık böyle. Şöyle yapalım. Siz de tanıtın kendinizi.
Merhabalar.
Merhaba.
Kale dinlenme, Pamukkale dinlenme tesisinden mutfak şefi Burak ben.
Mutfak şefi Burak.
Aynen. Mutfaktan ben sorumluyum.
Biraz daha yüksek sesle konuşun.
<laughs> Mutfaktan sorumlu şef Burak.
Tamam. O zaman aşçılık var sizde.
Evet biraz.
Izgara.
Aynen. Izgara, Adana, köfte, çöp şiş.
Pideyi de siz mi yaptınız yoksa?
Pideyi babam yapıyor. Pide ustası babamız. <laughs> Evet.
Ha, onun da pide ustalığı var.
Evet.
Pide güzel.
Senelerden beri yani 14 yaşından beri bu işi...
Ben Konyalıyım. Şu anda etli ekmek yedim de geldim.
Hı hı.
Ama güzel.
Merhaba yap.
Kendini YouTube kanalında bakarsın.
<laughs> Tamam.
İsmi ne?
Eslem Naz.
Ekrem?
Eslem Naz. Benim kızımın adı Eslem.
Eslem Naz. Tamam, bir anladım. Aa, şöyle. Dur. Şey. Ha bak. Karabiberi kütük gibi olmuş. Arkadaş diyor ki Baki bunu diyor cips gibi yiyorsunuz diyor. Kızartıyorlarmış. Yağ atınca bu şişiyormuş cips gibi. Isırıyorum.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Acı da çıkar, tatlı da abi.
Ha.
Şansınıza nasıl?
Hı.
Yoğurda banıp, evet, bu şekilde çıkıyor.
Evet. Hafif acı. Şöyle sen tutsana bir.
Tutayım.
Dur, çevir. Dur. Şimdi çek beni. Gözüküyor musun?
Evet. Beğendiniz mi abi?
Ben bir şeye benzeteceğim ama neye benzeteceğim bilemedim. <laughs> Böyle bir şeyin tadı var. Kuru yemişin tadı var ama hangisi bilemedim. Hı. Böylelikle Bakir'in sayesinde bu yemeği de tatmış olduk. Muğla'ya özgü bir yemek.
Kale.
Kaleye özgü. Buraya yolunuz düşerse kaleden kuru yemiş tesisleri.
Pamukkale dinlenme tesisi.
Pamukkale dinlenme tesisleri. Herkese iyi günler.
Olur.
Dur. Bir daha söyle.
Abi bu biberin üzerinde 3 tane damar vardır.
Bu biberin üzerine, kale biberin üzerinde 3 tane damar var.
Kale biberin özelliği. Aynen.
Hı.
Bir Kanada'da böyle bir biber yetişiyor. Bir de burada. Başka hiçbir yerde yetişmiyor 3 damarlı.
İkliminden, suyundan öyle mi?
Aynen. Başka yerde kurumuyor. Başka yerde yetişmiyor. Bunu mesela babam Marmaris'te, Datça'da yetiştirmeyi denedi. Fidanını aldı, dikti. Çıkmadı abi. İnce uzun farklı bir biber çıktı. Kale biberi sadece burada yetişiyor.
Buranın rakımı kaç?
Rakımı tam bilmiyorum ama yüksek.
Yüksek?
Yayla kısmı diye geçiyor.
Hı.
Sürekli rüzgar alacak. Bu biberin olayı o.
Ha, rüzgar alacak.
Nem olmayacak.
Bodrum yolu üzerine bir mola verdim. Çardaktayım. Dinleniyorum. Böyle bir çardak. Buraya has bir biber kurutuyorlarmış. Yemeğini yapıyorlar.